Var. Ondan sonra bir çay bardağı kadar galeta unumuza bir adet yumurta kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz, köfte harcımız, köfte baharatımız ve bir tutam kadar maydanoz kullanıyoruz. İstersek kırmızı et kullanabiliriz, istersek beyaz et de kullanabiliriz. İkisini de tercih edebilirsiniz. Ama altında kullandığımız malzemelerimiz aynıdır sevgili izleyicilerimiz. Hamurumuz için iki adet yumurta kullanıyoruz. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımız var, bir çay bardağı kadar yoğurt kullanıyoruz, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Hamurumuz için iki adet yumurta kullanıyoruz, bir çay bardağı kadar yoğurdumuz var, bir çay bardağı kadar sıvı yağımız var, bir tatlı kaşığı kadar tuz kullanıyoruz. Alabildiği kadar un kullanıyoruz. Geniş bir kabımız içine yoğurdumuzu, sıvı yağımızı güzelce bir şekilde yumurtaları tuzla beraber ilave edelim. Onu biraz karıştıracağız. Alabildiği kadar unla hamurumuzu hazırlayacağız. Kulak memesinde e, şöyle kulak memesinde kıvamında güzel bir hamurumuz hazırlanacak. Hamurumuz hazırlandıktan sonra onu istediğimiz ölçülerde bezelere böleceğiz. Hemen bezelere böldükten sonra ayrı bir kabımızın içinde isterse beyaz etimiz, isterse kırmızı etimizi ilave edelim. Onun içine soğan ve sarımsağımızı dahil edelim. Soğan ve sarımsağımızı ilave ettikten sonra güzelce bir şekilde baharatlarımızı ilave edeceğiz. Maydanozumuzu ilave edeceğiz. Galeta unumuzu, yumurtamızı, bütün baharatımızla beraber köftemiz hazırlanacak. İçine hamurumuzu açacağız. Güzelce bir şekilde içine hemen köftelerimizi ilave edeceğiz. Onu rulo şeklinde güzelce bir şekilde katlayacağız. Yarım jülyen şeklinde hemen köfte hamurları